Babasını öldürenlerin, annesini akıl hastanesine kapatanların, tüm ailesini dağıtanların, dilediği mesleği bile ona layık görmeyenlerin Amerikalı beyazlar olduğunu anladı. Satın alamadılar, uzlaşamadılar, durduramadılar. Şubat'ın bir günü yirmi bir kurşunla şehit ettiler. Sene bin dokuz yüz elli yedi. Siyah Müslümanlar Teşkilatı'na mensup bir siyahi, New York polisi tarafından öldüresiye dövülerek haksız yere gözaltına alınıyor. Olayın hemen ardından arkasında dört bin kişiyle polis karakolunun kapısında bir adam beliriyor. Arkadaşını polisin elinden alıyor ve dört bin kişilik kızgın kalabalığı tek el hareketiyle dağıtıyor. Amerika tarihinin en muhteşem hatiplerinden. Kitleleri etkisi altına alan karizmatik adam. Sözde ılımlılara göre fazla militan, sözde militanlara göre fazla ılımlı. Siyahileri asla satmayacak ve başkaları tarafından ayartılmayacak bir lider. Alt tabaka siyahilerin baş kaldırmasını önleyecek tek adam. Malcolm X. Amerika'nın gördüğü en etkili siyahi liderlerden olan Malcolm X, sadece Amerika'daki siyahiler için değil, dünya üzerinde ezilen, umutsuzluğa kapılan, mücadele gücünü yitiren tüm insanlar için bir ilham kaynağıdır. Onu bu derece güçlü kılan silahı ise samimiyetidir. Malcolm'un hayatında büyük küçük birçok kırılma noktası vardır. Ancak genel hatlarıyla incelersek hayatını üçe ayırabiliriz. Gaflet, doğumundan itibaren hapse girene kadarki süreçtir. Bu dönemde daha Müslüman olmamış ve buhranla dolu bir hayat yaşamıştır. Asıl adı Malcolm Little olan Malcolm X, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte siyahi bir anne ve babanın yedi çocuğundan dördüncüsü olarak Nebraska'da dünyaya geldi. Babası siyahilerin Amerika Birleşik Devletleri'nde özgürlüklerine kavuşamayacaklarına, dolayısıyla Afrika'ya geri dönmeleri gerektiğine inanan ve siyahileri örgütleyen Hristiyan bir vaizdi. Malcolm daha dört yaşındayken babasının faaliyetlerinden ötürü ırkçı örgüt Ku Klux Klan tarafından evleri yakıldı. Bu feci olayın üstünden henüz iki yıl geçmişken Malcolm'un babası kimliği belirsiz kişiler tarafından öldürülüp tramvay yoluna atıldı. Davası uğruna öldürülen sadece babası olmayacaktı. Yetkililer bunun intihar olduğunu söylese de Malcolm buna hiçbir zaman inanmadı. Annesi üzüntü ve çaresizlikten akli dengesini yitirdi ve akıl hastanesine kapatıldı. Malcolm ve diğer kardeşleri farklı ailelere evlatlık verildi ancak hayat boyu bağları hiç kopmadı. Bir süre kendisine süs köpeği gibi davranan beyaz koruyucu ailenin yanında kalan Malcolm X daha sonra ıslah evine verildi. Okuluna devam edip hayata tutunmaya çalıştı. Okulun en başarılı öğrencisiydi. Bir gün İngilizce öğretmeniyle sohbet ederken öğretmeni ona ne olmak istediğini sordu. Avukat olmak istediğini söyleyince öğretmeni onun daha gerçekçi olması gerektiğini, siyahların bu tarz meslekler yapamayacağını söyleyip ona marangoz olmasını tavsiye edince Malcolm beyazların eğitim sisteminde siyahlara yer olmadığını anladı. Halbuki diğer tüm beyaz öğrencilerden daha başarılı ve daha zekiydi. İstediği mesleği yapabilme hakkına en çok onun sahip olması gerekirdi. İşte Malcolm'un beyazlarla ilgili düşünceleri bu dönemde oluşmaya başladı. Babasını Öldürenlerin, annesini akıl hastanesine kapatanların, tüm ailesini dağıtanların, dilediği mesleği bile ona layık görmeyenlerin Amerikalı beyazlar olduğunu anladı. Bunun üzerine okulu bıraktı. Islah evi okulundan ayrıldıktan sonra Boston'da yaşayan üvey ablası Ella'nın yanına giden genç Malcolm, tiyatro salonunda ayakkabı boyacılığı, lokantalarda garsonluk yaptı. Bu süreçte gece hayatıyla tanıştı. Boston'da gece hayatının tanınan kişilerinden oldu. on altı yaşında Boston New York arasında çalışan trenlerde sandviç satmaya başladı. New York'a gidip geldikçe zencilerin yaşadığı Harlem'i tanıdı. Harlem'in büyülü dünyasına kapılıp Boston'dan taşındı. Burada bir barda işe girdi. Malcolm'u Malcolm yapan tüm işlere işte burada bulaştı. Gece hayatından sonra yer altındaki dünyaya da giriş yapan Malcolm, burada Detroitli Kızıloğlan olarak tanındı. Kızıloğlan denmesinin sebebi saçlarının kızıla çalan bir renkte olmasıydı. Harlem'de uyuşturucu, kumar, kadın ticareti, haraç ve hırsızlık da dahil olmak üzere birçok suça bulaştı. Otobiyografisinde kendi deyimiyle vahşi bir hayvan gibi yaşadığını ve tek düşündüğünün hayatta kalmak olduğunu ifade eder. Ardından da ekler. Onun gibi birçok siyahinin böyle kötü hallere düşmesinin sebebi beyazların böyle takdir etmesidir. Düşününce haklıdır da. Kimse başarılı bir okul hayatı varken böylesine tehlikeli bir hayatın içine kendi isteğiyle girmek istemez. Askerlik yaşı geldiğinde ise askerlik kurulu yetkililerine zenci askerleri örgütlemek, silah çalmak, beyazları öldürmek için güneye gönderilmek istediğini söyledikten sonra askerlik için zihinsel yetersizlik raporu alır. Böylece kendisine bu rezil hayatı reva gören devlet için askerlik yapmaktan kurtulur. Harlem'de birçok kabadayıyı dolandırdıktan ve peşine polis takıldıktan sonra burada barınamayacağını anlar ve Boston'a geri döner. Burada kendine bir hırsızlık çetesi kurar ve bu çeteyle zengin beyazların evini soymaya başlarlar. Ee tabii ki bu durum elbet son bulacaktır. bin dokuz yüz kırk altıda ekibiyle birlikte yakayı ele verir ve hapse mahkum edilir. Yarı aydınlanış. Hapisten çıktıktan sonra Elijah Muhammed öncülüğündeki siyah Müslümanlara katıldığı süreçtir. Bu dönemde Müslüman olmuş, lakin bilgisizlikten ve beyazlara karşı duyduğu nefretten dolayı yanlış bir İslam anlayışı benimsemiştir. İşte buraya kadar gaflet dönemi anlatılan Detroitli Kızıloğlan'ın hayatı şimdi yarı aydınlanış dönemine giriyordu. Hapishane onun hayatının dönüm noktalarından birini oluşturur. Malcolm hapishaneden şöyle bahseder. Bugünün hızlı dünyasında tefekküre ve derin düşünceye yer yok. Bir mahkumun iyiye kullanabileceği bol vakti oluyor. Bir insanın düşünmeye ihtiyacı varsa gidebileceği en iyi yer bana sorulursa üniversiteden sonra hapishanedir. İnsan teşvik edilirse hapishanede hayatını değiştirebilir. Malcolm ilk olarak hapishanede Bimbi adındaki bir mahkumdan etkilendi. Bimbi'nin tavsiyelerini dikkate aldı ve kitap okumaya başladı. Bu şekilde Malcolm kitap okuma ve araştırma serüveninin ilk adımını atmış oldu. Hatta bir arkadaşı bu konuyla ilgili şu olayı anlatır. Malcolm sırf aardvark kelimesini araştırmak için Tabiat Tarihi Müzesi'ne gitmişti. Bunun garip yanı şuydu. Malcolm'un programı çok yoğundu. Malcolm o gün bir televizyon programına konuk olacak, bir radyo konuşması yapacak ve bir konferansa katılacaktı. Ama yine de bütün bu işleri arasında bir kelime hakkında bilgi sahibi olabilmek için gidip araştırma yapmaya vakit bulabilmişti. Bu olay hiçbir şeye vakit ayıramıyorum diyenlerimiz için güzel bir örnek olsa gerek. Malcolm çok kitap okumaktan hapishanede gözlerini bozdu. Onunla özdeşleşen o gözlüğü de hapishaneden çıktıktan sonra taktı, bir daha da çıkarmadı. Hapishanedeyken kardeşlerinden mektuplar aldı. Kardeşleri mektuplarında yeni bir dine girdiklerinden bahsediyor ve Malcolm'u bu dine davet ediyorlardı. İşte Malcolm İslam'la burada tanıştı. Nation of Islam, diğer adıyla Siyah Müslümanlar olan bu örgüt, Elijah Muhammed'in etrafında toplanan siyahilerden oluşuyordu. Burada Elijah'tan ve siyah Müslümanlardan bahsetmemiz gerekli. Böylece sonraki süreçte yaşananları daha iyi anlayabiliriz. Şöyle ki, her ne kadar İslam desek de Elijah İslam'ı siyahilere tahrif ederek aktarmıştı. Güya Elijah, Hazreti Muhammed'den sonra gelen son peygambermiş, bütün beyazlar şeytanmış, İslam ve doğru yol sadece siyahiler içinmiş. Tabii ki siyahiler arasında İslam'ın yanlış yayılmasının iki temel sebebi vardı. İlki, siyahilerin bu ırkçı din anlayışını beyazların egemenliğinden ve sömürüsünden kaçmak için bir kurtuluş yolu olarak görmesiydi. İkincisini ise Malcolm şöyle anlatır. Doğulu Müslümanların gerçek İslam'ı anlatma konusundaki gevşeklikleri, hatta suskunlukları öyle bir bilgi boşluğu doğurmuştu ki Batı'da bir din istismarcısı çıkıp beni ve halkımızı yanlış yola sürüklemişti. İnandığımız şey her ne olursa olsun onun hakkında yeteri kadar bilgiye sahip değilsek hem kandırılırız hem harcanırız. Nitekim Malcolm gerçek manada Müslüman olana kadar on iki yılını kaybetti. Hatta otobiyografisinde siyah Müslümanlarda geçen günlerinden pişman olduğundan o günlerde çılgın bir robot gibi hareket ettiğinden bahseder. En nihayetinde gerçeği görmesi ve delalet içindeki kişilerden sıyrılmasındaki en büyük etken samimiyetiydi. Hapishanede bir süre kendi kardeşleri ve Elijah'la mektuplaştıktan sonra İslam'ı kabul etti. Domuz eti yemeyi ve sigara içmeyi bıraktı. bin dokuz yüz kırk altı yılında girdiği hapishaneden bin dokuz yüz elli iki yılında çıktı. Nation of Islam hareketine katıldı. Haziran bin dokuz yüz elli üçte Detroit'teki İslam Ümmeti Hareketi'ne ait bir camide yardımcı hatip oldu. Aynı yıl içinde Boston'da yeni bir cami kurdu. Yine bin dokuz yüz elli üçte soyadını değiştirdi. Little soyadının kendisine beyaz efendiler tarafından verildiğini söyleyip bu soyadını reddetti. Afrika'daki kayıp köklerine ithafen bilinmeyen anlamındaki X soyadını kullanmaya başladı. Mart bin dokuz yüz elli dörtte Philadelphia'daki camiyi büyüttü. İki ay sonra Harlem'deki merkez caminin yöneticisi seçildi. bin dokuz yüz elli beş yılı boyunca Malcolm X, hareket için yeni üye devşirme faaliyetlerine başarılı şekilde devam etti. Çabalarıyla Hartford ve Atlanta'da yeni camiler açıldı. Siyah Müslümanlar hareketine her ay yüzlerce siyahi katılmaya devam etti. Enerjisi, teşkilatçılığı ve harekete bağlılığı ile dikkat çekince Hareketin Elijah'tan sonraki lideri haline geldi. Sürekli göz önünde olan, Elijah adına konuşan, siyahileri harekete geçiren, haksızlığa boyun eğmeyen, bir yumruk yükselten bu adam tabii ki F B I'nin gözünden kaçmadı ve takip edilmeye başlandı. Malcolm X yaklaşık beş yüz üyesi olan bu hareketin en ateşli yüzü oldu ve kısa sürede üye sayısını kırk binlere ulaştırdı. Amerika'daki hareket merkezlerinin sayısını dörtten elliye çıkardı. Johnson Hinton olayında polis merkezine yürürken peşine takılan dört bin kişiyi tek el hareketiyle dağıtmasından sonra tüm ülke çapında tanınmaya başladı. Daha sonraları Muhammed Ali olarak tanıyacağımız boksör Cassius Clay'i İslam'la tanıştıran yine Malcolm X olmuştu. Muhammed Ali ile sıkı bir dostlukları oldu. Malcolm'un örgütten susma cezası aldığı çok sıkıntılı bir zamanında Muhammed Ali onu ve ailesini Miami'ye kafa dinlemeye çağırdı. Hatta bu seyahat Malcolm'un eşiyle yaptığı ilk seyahatti. Malcolm'un aşırı derece çalışmasından dolayı ancak evliliklerinin altıncı yılında beraber bir seyahat yapabilmişlerdi. Malcolm'un gerçekleri görüp hareketten ayrılmasından sonra Muhammed Ali ile araları bozuldu. Bir daha hiç görüşmediler. Aynı Malcolm X gibi Muhammed Ali de daha sonradan siyah Müslümanlardan ayrılmıştır. bin dokuz yüz elli sekizde bir gece Malcolm X, hareket içindeki kız kardeşlerden Betty X'i telefonla aradı ve onunla evlenmek istediğini söyledi. Bundan iki gün sonra evlendiler. Abi adam çok hızlı ya. Devamında altı kız çocuğu sahibi oldular. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Gana, Sudan, Nijerya, İran, Suriye, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri'ne seyahatler düzenledi. Buralarda dini ve siyasi liderlerle görüştü. Malcolm X'in Nation of Islam içindeki en sorunlu, aynı zamanda en etkili dönemi bin dokuz yüz altmıştan sonra başladı. Hareketin ulusal temsilcisi Amerika'daki en medyatik yüzüydü. Öte yandan kendisine ve ailesine F B I ve polis baskısı artarken hareket içinde de kıskançlıklar ve çıkar endişeleri nedeniyle sorunlar gün yüzüne çıkmaya başlamıştı. Malcolm ile Elijah arasındaki sıcak ilişki bu yıllarda giderek bozulmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John F. Kennedy'nin bin dokuz yüz altmış üçte suikaste uğraması üzerine Siyah Müslümanlar Hareketi Kennedy'nin ailesine taziye mesajları gönderirken hatiplerine bu konuyla ilgili konuşma yapmamaları yönünde uyarılarda bulundu. Malcolm her zamanki gibi doğru bildiğini söyledi, yani emri çiğnedi. Sözleri üzerine zaten bu kadar sivrilmesinden rahatsız olan Elijah durumu fırsata çevirerek Malcolm'a üç ay susma cezası verdi. üç ay örgütten uzak kalması onun örgüte dışarıdan sakin şekilde objektif bir gözle bakmasını sağladı. İslam'la ilgili yeni bilgiler öğrenmesi örgütün İslamiliğini sorgulamasına sebep oldu. Ne de olsa öğrenen bilir, bilen şüphe eder, şüphe eden sorgular, sorgulayan arar, arayan bulur. Hakikate ulaşma, siyah Müslümanlardan ayrılıp hacca gitmesiyle başlayan süreçtir. Bu dönemde İslam'ı tam ve doğru şekilde anlamış ve mücadelesine bu şekilde devam etmiştir.
seven hundred twenty-five million people in the dark world who five times a day turn toward Mecca and bear witness that there is no God but Allah and Muhammad is the apostle of Allah.
İşte bundan sonraki süreç Malcolm'un hakikate ulaştığı hayatının son kırılma noktasıdır. Malcolm'un kulağına Elijah'ın özel hayatıyla ilgili gelen haberler de doğru çıkmıştır. Hatta bu haberleri doğrulayanların başında Elijah'ın oğlu gelir. Elijah'ın sekiz farklı kızla gayrimeşru ilişkisinin ortaya çıkması onu Malcolm'un gözünden düşürdü. Malcolm, siyah Müslümanların İslam'ı temsil etmediğini, farklı amaçları olan derin bir akla hizmet ettiğini, siyahileri beyazların istediği gibi şiddetten uzak biçimde kontrol altında tuttuğunu anladığında Mart bin dokuz yüz altmış dörtte örgütten hiç beklemeden ayrıldı. Çünkü o samimiyeti nedeniyle hep inandığı ve bildiği gibi yaşadı. Daha kendi öğretilerine uymayan, yalancı olduğunu fark ettiği bir lider için çalışmaz ve sapkın olduğunu bildiği bir hareketin içinde bulunamazdı. O hep söylediğini yaşamıştı. Siyah Müslümanlardan ayrıldıktan sonra İslami bilgisini genişletti. İslam anlayışı değişmeye başladı. Beyaz adamın şeytan olduğu görüşünden vazgeçti. Müslüman ülkelerin diplomatlarıyla görüşerek İslamiyet hakkında bilgiler aldı. Ablasından bir miktar borç para istedi. Öteden beri aklında olan Afro-Amerikan tezini canlandırmak, hacca giderek İslam'ı tam manasıyla öğrenmek amacıyla Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkelerine seyahate çıktı. Hacca giden Malcolm X burada yöneticiler tarafından çok iyi karşılandı ve onur konuğu olarak ağırlandı. O zamanlarda İslam aleminde Amerikalı Müslüman imajı çok dikkat çekiyordu. Karşılaştığı herkes ona yakın ilgi gösterdi. Onu tanıyanlar haksızlığa karşı mücadelesinde yanında olduğunu belirttiler. Malcolm orada yaşadıklarını eşi Betty'ye şöyle anlatır. Hayatımda asla böylesine itibar görmedim ben. Hayatımda bundan daha alçak gönüllü, daha sıkılgan hissetmedim kendimi asla. Kimin inanası gelir bir siyaha bunca izzet ikram yapıldığına? Hangi siyah bir yöneticinin onur konuğu olur? Bana böyle payeler verileceği aklımın ucundan bile geçmezdi. Oysa Amerika'da bu payeler ancak bir krala verilir, bir siyaha değil. Kendi deyimiyle sarı saçlı, mavi gözlü insanlarla aynı kaptan yemek yedi, aynı kaptan su içti. Tabii ki çocukluğundan beri yaşadığı travmatik hayat göz önüne alındığında şaşırması doğaldı da. Amerika'daki ırkçılığa çözüm olacak şeyin gerçek İslam olduğuna inandı. Arap ülkelerinde bulunduğu dönemde hac ibadeti ve Araplar hakkında müthiş bir gözlemde bulunuyor ve şunları söylüyordu. Haccın çok yönlülüğü, manevi cephesi bütün dünyaya yeterince duyurulabilirse ve gereği gibi anlatılırsa İslam'ı din olarak seçenlerin sayısı en azından iki üç misli daha artacaktır. Görebildiğim kadarıyla Araplar, Arap olmayanların psikolojisini anlamakta ve halkla ilişkilerin önemini kavramakta oldukça az gelişmişe benziyorlar. Araplar sürekli inşallah diyorlar, sonra da oturup yeni yeni mühtediler bekliyorlardı. Onların böylesine pasif bir tutum sergilemesine rağmen İslam sürekli ilerleme kaydediyordu. Ama inancıma göre halkla ilişkilere önem verilir, geliştirilmiş yöntemlerle işe el atılırsa din değiştirip Allah'a yönelenlerin sayısı daha fazla artacaktır. Hac dönüşünden sonra Malik el-Şahbaz ismini kullanmaya başlayan Malcolm X'i Amerika'da daha zor günler bekliyordu. Mekke ziyaretinden sonra bin dokuz yüz altmış dört yılında Afrika'yı ikinci kez ziyaret etti.
Bu ziyaretler sırasında radyo ve televizyonda konuşmalar yaptı. Afrika'nın önde gelen bütün liderleriyle bir araya geldi. O zamanki Gana, Mısır ve Cezayir devlet başkanları Malcolm X'ten kendi hükümetleri için bakanlık yapmasını istedi. Ancak karşılarında ömrünü davasına adamış, her teklifi elinin tersiyle itmiş, bu zamana kadar doğru bildiğinin dışındaki hiçbir şeye ikna edilememiş bir adam duruyordu. Öyle ki öldüğünde üstüne kayıtlı en ufak mülkü bile olmayan bir dava adamıydı. Cebindeki son yüz elli dolarını eşine ve altı çocuğuna bıraktı. Ancak arkasında bıraktığı yüz elli dolardan ibaret olmayacaktı. Onun mirası ses telleriydi. Dünya üzerinde nerede olursa olsun haksızlığa uğrayanların sesi oldu daima. Malcolm'un dava adamlığı, günümüzde dava adamlığına soyunup ceplerini dolduran, gördüğü her koltuğa oturan ve rol yapanlardan biraz farklıydı sanki. Yine Afrika'dayken İbadan Üniversitesi'nde yaptığı konuşmasından sonra Nijeryalı Müslüman öğrenciler kendisine yuvaya dönen anlamındaki Omowale ismini verdiler. Malcolm bunun en şeref verici hediye olduğunu söylemiştir. Afrika'dan dönerken Paris'te duraklayarak bir konferans verdi. Bir hafta sonra üç Aralık tarihinde Oxford Union'da yapılması planlanan münazaraya katılmak için İngiltere'ye gitti. Bu münazaraya çok fazla ilgi olmuştur ve ulusal televizyon kanalı B B C'de yayınlanmıştır. Amerika'ya döner dönmez Harlem'de Müslümanların Camisi adlı yeni bir oluşum kurdu. Bu oluşumu İslam'ı insanlara doğru düzgün şekilde anlatmak için kurdu. Kendisi de burada dersler verdi. Siyahlara karşı uygulanan adaletsizliğe ve ırkçılığa karşı Amerikan sistemindeki ikiyüzlülüğü uluslararası platformlara taşımak için Birleşmiş Milletler ile yapılabilecek ortak projeler üzerine çalışmalara başladı. Bunun için Afro-Amerikan Birliği örgütünü kurdu. Gelir gelmez işe koyuldu. Çünkü o hayatı boyunca hiçbir zaman inşallah deyip oturanlardan olmadı. Eşi ve yakın çevresi onun on yedi saatten az çalıştığı bir gün görmemişlerdi. Malcolm kurulu düzene çomağı iyice sokunca hiç almadığı kadar fazla tehdit almaya başladı. Foyasını ortaya çıkarttığı Siyah Müslümanlar Hareketi tarafından defalarca tehdit edildi. F B I ve C I A tarafından kırmızı listeye alındı. Ortadan kalkması gerekiyordu çünkü o uyanmıştı ve uyuyanları uyandıracaktı. Ortadan kalkması gerekiyordu çünkü o bir devrimin şarkısını söylüyordu. Satın alamadılar, uzlaşamadılar, durduramadılar. Şubat'ın bir günü yirmi bir kurşunla şehit ettiler. Ömrünü davasına adadığı gibi ölümünü de adadı. bin dokuz yüz altmış dört Şubat'ında Malcolm X'in arabasına bombalı saldırı yapıldı. elli gün sonra Eliyah destekçileri tarafından çıkarılan gazetede Malcolm X'in kafasının koptuğunu tasvir eden bir karikatür yayınlandı. Malcolm tüm bu tehditlere elinde tüfeğiyle meydan okuduğu pozu verdi. Bunlar hiçbir zaman Malcolm'u korkutmadı. Çünkü Malcolm gençliğinden beri tabutunu sırtında taşıyordu. Onu endişelendiren tek şey ailesine zarar gelmesiydi. on dört Şubat bin dokuz yüz altmış beş günü gece saatlerinde Malcolm ve ailesi içerideyken evleri bombalandı. Bu cinayet teşebbüsünden kimse yara almadan kurtuldu. Tarih sanki tekerrür ediyordu. Aynı çocukluğundaki gibi. Doğru bildiklerini konuşan, zulmü engelleyen, engelleyemezse dillendiren, kırmızı çizgilerini aştırmayan, Direnmenin nasıl olacağını yaşayarak gösteren, haklılığını ispatlamak için çoğunluğa ihtiyaç duymayan, Amerika'ya korku salan, gerektiğinde yumruk yükselten, seven, sevdiğini söyleyen, sınırı aşan, mücadeleci, devrimci, Malcolm X'ti, Detroit'li Kızıloğlan'dı, Omowale'ydi, Malcolm Little'dı, Malik El Şahbaz'dı. bir yirmi bir Şubat günü sene bin dokuz yüz altmış beş. Şehit olacağı kürsüye çıktı ve son sözünü söyledi.
Assalamu alaikum.
Aleyküm selam.